Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yine çekim eklerinden, isim çekim eklerinden biri olan çoğul eki ve çokluk ekini anlatacağım. Tabii ki buna biraz daha aşinayız. E, larlar ekini görünce hemen onun çoğul olduğu aklımıza geliyor tabii ki. Yine arkadaşlar tekrar belirtmek istiyorum. İsim çekim ekleri sadece isimlerin üzerine gelir arkadaşlar. Eğer size bir çoğul eki soruyorsa bu ismin üzerinde olmalıdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde çoğul eki, çokluk eki bir fiilin üzerinde olmaz. Bakın şimdi isimlerin üzerine getirdim. İnsan, insanlar, kuş, kuşlar, kitap, kitaplar, çocuk, çocuklar, ev, evler, elbise, elbiseler gibi. Bakın hepsi ismin üzerine gelmiş. Şimdi burada size bir kural daha vermek istiyorum. Mustafa Kemaller tükenmez. Burada benzerler anlamında kullanılmış tabii ki. Şimdi arkadaşlar burada da çoğul ekinde yazımla ilgili bir noktamız var. Çokluk ekinde arkadaşlar kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Normalde özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Ancak bunu çokluk ekinde uygulamıyoruz. Mesela Mustafa Kemaller tükenmez derken buradakileri ayırmıyorsunuz. Ya da Türkler derken buradakileri yine ayırmıyorsunuz. Bu kurala lütfen dikkat edelim. Doğru yazımlar Mustafa Kemaller bitişik yazılacak, Türkler bitişik yazılacak. Herhangi bir kesme işaretiyle ayrılmayacak arkadaşlar. Peki arkadaşlar diğer notumuz ne? Çoğul ekiyle iyelik ekini karıştırmayacağız. Çünkü e, üçüncü çoğul kişi ekimizde de larlar var. Hani onların kitapları derken mesela larıları var hatta. Bakın ordunun dereleri. Dereler derken birden fazla şeyden bahsediyor, tamam mı? Buradaki çoğul eki. Kitapları değerliydi. Onların kitapları dersem bakın kitapların kime ait olduğunu gösteriyor. Anlaştık mı? Çoğul ekiyle iyelik ekini de birbirine karıştırmayalım. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.